Drop veya delete table. Drop table, tablo için tüm verileri, dizinleri, tetikleyicileri, kısaltmaları ve izin özelliklerini kaldırmak için kullanılır. Drop table ifadesinin temel söz dizimi aşağıdaki gibidir. Drop table tablo adı. Not: Bu komutu kullanırken çok dikkatli olmalısınız. Çünkü bir tablo silindiğinde o tablodaki mevcut tüm bilgiler de sonsuza kadar kaybolacaktır. Yeni bir sorgu sayfası oluşturarak drop table tablo adımızı yazarak tablomuzu silebiliriz. Burada tablo adımız müşteriler. Sorgumuzu çalıştırdığımızda tablonun başarıyla silindiğini görebilirsiniz.